6 Temmuz'daki kavun tarlamızı çekerken bir de baktık ki burada küçük 3 yaşında zeytin ağaçlarımız var. Burada da zeytinlerimiz maşallah pıtrak gibi tutmuş. Şöyle baktık ettik. Sonra Bormeks kovasını gördük burada. <laughs> Buraya zeytin toplamak için mi ayırdım bunu burada?
Arkadaşlar ben kavunu atarken zeytinlerime de attım. Faydası olur mu diye faydasını da gördüm.
Ve bunlar daha fidan.
Hepsinde.
Daha bunlar fidan.
Fidan 3 yıllık bunlar.
3 yıllık fidanmış. Bakın, bakın pıtrak gibi maşallah zeytinlere. Şimdi şu var. Zeytin aslında her yıl veren bir ağaç. Hani bir yıl verir bir yıl vermez muhabbeti var ya. Siz zeytini iyi beslerseniz zeytin size her yıl verir. Maşallah pıtrak gibi.
Amca pıtrak gibi ama aynı şeyi kavunlara kullanırken ilaç makinesi kaldırdım. Onun da üstünden geçtim. Şu anda toplanacak zeytin var yani.
Evet. Ama daha tabii olgunlaşmamış.
Tabii olgunlaşmadı ama 10 gün sonra 20 gün sonra olgunlaşacak zeytin çıkıyor.
Çok var. Yok. Eylül'de. Eylül ayında toplanır bunlar. Ama gerçekten yani o kadar çok var ki maşallah küçücük fidanlarda pıtrak gibi. Arkadaşlar Bormeks artı Al Capone kullanıldı burada. Makinenin sonlarına atmış çiftçimiz ve gördüğünüz gibi zeytinlerimiz, tanelerimiz, her şeyimiz gayet güzel. Sonra bunlara Ağustos ayında bir de Nerissa diye bir ürünümüz var. Bundan atalım müsait bir zamanda. Bunları hem irileştirelim hem de karartmak için, önümüzdeki yılın gözlerini alıştırmak için.
Bormeks'e kaşık atıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Muammer ölmez, Bormeks'e kaşık atıyor.
Ölmez bor tarıma kaşık atıldı. Gördüğünüz gibi. <laughs> Teşekkür ederiz. Bu tabii MasterChef'te çok beğenilince kaşık atarlar ya. Bizim de çiftçimiz burada bizim için kaşık attı. Çok çok teşekkürler kendisine.
Evet.
Gerçekten mutlu oluyoruz arkadaşlar. Yani böyle kavunda, zeytinde ve birçok bitkide biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir yanında bizim bayilerimiz var. Bayilerimiz aracılığıyla da gelen bazı güzel videolar, fotoğraflar var ya da öneriler var ya da şöyle oldu böyle oldu diyenler var. Biz de yaptığımız işin karşılığını görünce, emeğimizin karşılığını görünce mutlu oluyoruz. Allah çiftçimize daha çok kazanç versin ki hep beraber kazanalım. Hani bir çiftçi, hani bugün meşhur bir laf vardır. Bugün karnın doyuyorsa bir çiftçiye teşekkür edeceksin diye.
Tabii canım, ben de Ölmez Bormeks'e teşekkür ediyorum. Benim malımı daha bir kadar o kadar yaptı. Olmayan malımı mal yaptı. Ben Allah nasip ederse ayın 25'i 28'inde Seyrek Meydanı'nda kavun satmaya başlayacağım.
Geçen yıl her zamanki aldığın rekolteden daha fazla aldın değil mi?
Tabii. Bu sene daha evet.
Kilogram olarak.
Hem doğur üzerinden hem şeyden.
Yani verimin de çok oldu.
Tabii.
Kaliten de güzel oldu. Zaten geçen yıl kavunlarından yemiştik.
Aynı. Aynı.
Lezzet, sululuk, aroma 10 numara 5 yıldızlı.
Buyurun gelin, Seyrek Meydanı'nda satıyoruz abi.
Satışta da yaparız bir reklam.
Yaparız abi.
<laughs> Hadi hoşçakalın.
Hiç sıkıntı yok. Ama Bormeks'i herkese tercih ederim. Neden? Kat bacak kavunumu kaldırdı.
Evet.
Şu anda çektiğimiz videoda kavun su ister ama kavun su istemez, kafa yukarıda. Ben can suyu olsun diye veriyorum.
Evet. Yani kafalar güzel, kelleler güzel, sürgünler gayet güzel. Ama yine de can suyu olsun, kelekler biraz daha dolsun diye sulanıyor. Ve gördüğünüz gibi her kanı kara akıyor. İnşallah sonu güzel olacak.
Abi cümle. Mutlu olduğum Bormeks'e de, Muammer Ölmez Bormeks'e de teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Bizi buraya getirdiği için teşekkürler.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.